Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Ben işleme modelli sanki böyle etamin işlenmiş gibi bir yazmam var. Hardal sarısından. Şu an biraz rengi telefondan dolayı biraz açık gözüküyor ama biraz gözüktüğünden tabii ki de koyu. Ben bu şekil biraz çimenimi gittim. Bir tane daha gideceğim ve ondan sonra motifimi başlayacağım. Ben bu sinek kanatlı çimenimin ile bu fil dişinin arasına beş tane zürafa bırakacağım. üç tane bırakmıştım ben. dört ve beşinci zürafamı da bıraktım. Bir tane zürafa atlayıp yuvamı oluşturacağım. Ve tekrar yuvamın içerisine girip sinek kanatlarımı yapacağım. Ve üçüncü çıkışımı yapıyorum. İkinci. Üç tane yukarıya çıkış yapıp diğer sinek kanadıma geçeceğim. Şu an son inişimi yapıyorum ve diğer ortadaki sinek kanadımı yapacağım şimdi. Ve son sinek kanadımı tamamlayacağım. Bir daha aşağı inip yukarı çıkıp Ve bu sinek kanadımı bu şekil öne yatıracağım. Ve sonra devam edeceğim tekrar. beş tane zürafa yapacağım. Sinek kanatlarımla fil dişinin arasına. Ve sinek kanadı yapacağım şimdi. Evet, e, bu şekil bu kadar yeterli. Ben şimdi motiflerime geçeceğim. İpimi takayım. Ben ipimi taktım. İlk önce pembe rengimi kullanacağım. Bu sinek kanadını yapmış olduğum yuvaya batacağım. Ve ortada bir tane zürafamız vardı ve diğer başındaki diğer sinek kanadını diğer ucuna takacağım. Ve yuvamı oluşturdum ve tekrar karşıya geçeceğim yuvamın içerisine. Ve yuvama on bir tane bu şekil dolgu yapacağım.
beş tane oldu. Ben on bire tamamlayayım. Sonra üst kısımda tekrar göstereceğim. Ben bu şekilde on bir tane dolgumu yaptım. Tekrar diğer tarafını çevirdim. Ve hemen en son yapmış olduğum pırpırımdan yukarıya çıktım. Ve her pırpırımın başına birer tane zürafa yapacağım. Son zürafam kaldı. Ve tekrar döndüm. Ve hemen en sondaki yapmış olduğum zürafama bu şekil bir tane daha zürafa yaptım.
Ve bu en son iniş kısmına da bir tane daha yapacağım. Bu şekil. Ve tekrar geri döneceğim. Ve buradan burada bir tane boşluk bırakarak üstünden atlayacağım. İlk zürafamın içerisine girdim. Buraya böyle yuvalar oluşturdum. Ve son zürafama geçtim. Bir yuvada burayı oluşturuyorum ve tekrar geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil olacak. Ve şimdi bu yapmış olduğum yuvalarımın içerisine sık iğneler dolduracağım. Sık iğneleri isterseniz iki, iki defa dolayarak da yapabilirsiniz. Ben sadece tek defa doluyorum. Sık iğnelerimi de saymadım ama on ya da on bir dolduruyorum içine.
on bir tane doldurdum ve yandaki zürafamın içerisine geçtim. Bu şekil. Ben diğer kısımları da tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben motifimi tamamladım ve şimdi motifimin bu ortadaki kısma ben hemen küçük küçük pırpırlar yapacağım. üç tane pırpır koyacağım. Ve tamamladım. İpimi kesiyorum. Ve burada da diğer fil dişlerimi koymuştum. Birer tane boşluk bırakarak bir tane de oraya yapacağım. Ve bu şekilde ben modelimi tamamlamış oldum. Ve şu şekilde size göstermek istiyorum. Modelim bu şekil. Gördüğünüz gibi. Ve ayrıyetten hardal sarısını pırpırlarımda kullanıyorum. Ve bir tane de su yeşili kullanacağım. üç renk ve hardal sarısı dört, yeşille birlikte beş tane renk kullanacağım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gayet şık oldu. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.